yirmi ikinci soru. Fonksiyonun görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır diyor. Şimdi açılarımızın ikisi de x. O zaman burada en büyük ve en küçük değeri kökün içinde katsayıları toplayarak bulacağız. Kosinüsün katsayısı üç karesi artı sinüsün katsayısı eksi bir. Eksi birin karesini topladığımızda artı eksi kök on en büyük ve en küçük değerlerdir. Şimdi kök onu inceleyelim. Kök on kök dokuz ile kök on altı arasındadır. Yani üç ile dört arasındadır. O zaman buradaki değerlerimiz bizim eksi kök on ile artı kök on arasında olacağından şöyle yazabiliriz değerlerimizi. Şimdi kök on üç ile dört arasında olduğu için eksi üç bu aralığa dahildir. Bizim görüntü kümemize G diyelim. Küçük eşit üç ile dört arasında dedik artı kök on. O zaman artı üç de bu aralığa dahildir. Bu aralıkta da üçten eksi üç ile üç arasında çıkarma işlemi yaptığımızda altı çıkar. Bir de her ikisinde de eşitlik olduğu için artı bir ekliyoruz. yedi tane sayı vardır. Cevabımız C şıkkı.